Arkadaşlar şimdi Yağız'la parka geldik. Beraber kayacağız. Yağız kendisi çıkabiliyor artık. Kanalımıza abone olun lütfen. Kayalım babacığım.
Kayalım.
Nereden çıkıyoruz? Hadi bakalım çık sen. Tamam bekliyorum. Çık bakalım. Yağız kendisi çıkabilecek mi acaba bakalım. Yağız artık kendisi çıkıyor merdivenlerden değil mi babacığım? Aferin oğluma be. Çık bakalım. Aferin oğluma. Bir tane daha. Bir tane kaldı. Oley çıktı Yağız. <laughs> Şimdi Yağız oradan kayacak. Kay babacığım. Neymiş oğlum? Nereden gördün sen onu be? Geliyor musun? Hop! Nasıl geldin, ters geldin sen ya? Ters kaymışsın. <laughs> O zaman yine kayalım hadi. Çıkabilir misin? Hadi çıkalım o zaman babacığım. Ben de buradan çıkıyorum. Gel o zaman. Kim önce çıkacak? Hadi gel. Hadi bakalım. Ya şimdi elini sıkı tutuyorsun yoksa düşersin babacığım. Aferin oğlum, aferin, aferin, aferin. Bak, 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 bak. Nasıl çıkıyorsun sen? Bir tane kaldı. Oy, oy. Nasıl çıkıyorsun sen be?
Bir tane daha.
Oley, çıktı ya. Şimdi
Şimdi kayacağım. Kayacağım.
bir bana bak bakalım bir.
Ben ters kayacağım.
Ters mi kayacaksın sen? O zaman seni yakalayacağım orada. Geldin mi sen ya?
Geldim.
<laughs> Şimdi zıplayalım mı beraber?
Zıplayalım.
O zaman yarışalım hadi.
Ben önce çık.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Orası bozuk, bu tarafa geliyorsun babacığım. Gel, ben kazanacağım şimdi. Kay, zıpla bakayım babacığım. Zıpla bir. <laughs> Düşmüyorsun.
Biraz zıplayalım.
Binek mi? Binek mi?
Binelim, hangisine istiyorsun? Binelim.
Ben kendimi çıkacağım.
Çık bakalım. Dur ben seni çıkartayım babacığım. Tutuyorsun, sıkı tutuyorsun. Ben de buraya oturayım mı?
Otur.
Şimdi nereye gidelim?
Şimdi oraya gidelim.
Tutuyorsun.
Çıkalım.
Babanın elinden tutuyorsun oğlum. Nereye gidiyoruz?
Ona.
Hadi o zaman.
Gidelim.
Bineceksin, ben de seni çevireyim mi? Uuu. <laughs>